Sizinle birlikte gördüğünüz gibi Eyes'te 6. bölüm olarak çifte belayı oynayacağız. En zor. Ay, en sevdiğim mod şu anda denemek istediğim bu. Diğer bölümde geçeceğiz. Arkadaşlar bu bayağı zor olacak büyük ihtimalle. Yani okul, bir de okul mu? Önceden yükledim arkadaşlar şey. Yani okul şeyini. Çünkü ben bunu yine silmiştim ya. Okulun şeyi gitmişti. O yüzden oyuna girdim. Her şeyi yükledim. Çıktım. Arkadaşlar hemen başlayalım. Başlayalım. Burada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eskiden aboneler çıktı birden. 5 abone 61'e çıktık, böyle çıkıyor bari. Sonra da haftada 2 1 abone gelmeye başladı. Abone olun lütfen. Yine Apple. Apple. Aa, imkansız. İmkansız. Ben nasıl yapacağım? Çok şeyim şu anda. Oha, hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey bulamıyor. Aa, kitap. Siyah not defteri. Ben pembe zannediyordum. Siyah olduğu nereden belli ki? Aha. Yine ofis. Ben şu anda korkuyorum. Bu modu oynamam ben bir daha. Ben bu çifte nane. Geçmiş olsun. Hayır. Hayır. Göremiyorum. Ya bir açık kal. Of. Bir dakika. Ha, geçmiş olsun. Çıktım ben. Şu bir video.
Arkadaşım neden? Neden bana bunu yaptırıyorsun? Çifte bela berbat bir mod. Yani korkmak isteyenler için hemen şöyle bir eyvah. He, of. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Olamaz. Gitmedi mi? Oğlum ne yapacağım ben? Yani bu Bay Melis'in ailesi. Öf. Ses sallamazsa ölürsün. Bu Japonya, bir şey göremiyorum ki. Bu ismini bilmiyorum. Tüh ya, öf, sadece Türkiye yok. Yani Türkiye yok. Yine geldi baş belalara. Abi, abi, abi. Git. Ne yapacağız? Okul görüntüsü kaçın. Haydi korkularla yüzleşme vakti. Oh. Yandık. Bittik.
Oyun bizden şu anda ne istediğinin farkındasın değil mi? Bak farkında değilsen hemen sen bu modu değiştir. Hadi bir sapasağlam kalbimiz durmadan ya bir bitirek şunu. Birinci videoya geri dönebilir miyiz? Hadi bir tane. Bismillah bitiririz umarım. Aha üst kat. Aynen. Burası üst kat, üst kat. Değil. Aa! Tam da açılacak vakti buldum. Üst kata çıkmam lazım değil mi benim? Beni bu... Abi, abi dur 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 dur. Dur. İşte ben o çantayı bulacağım. Arkadaşlar çantayı buldum. Çıkış nerede? Kaldı çıkışı bulmak. Ben çıkışı da bulacağım. Belki çıktığımda gösteremeyebilirim. Çünkü peşimde oluyorlar. Arkadaşlar bulduk. Dokunma.